Ayşe?
Buyur ağam.
Evdekiler nerede? Niye ortalık bu kadar sessiz? Hem senin bu telaşın neden?
Bir telaşım yok ağam. Firuze ağamlar bugün birden evden çıktılar. Telefon açıp bağ evinde kalacağız biraz dediler. Ben bile anlamadım vallahi.
Ben anladım Ayşe. Ben anladım. Senin burada ne işin var Sıla?
Yerimin yanın olduğunu sanıyordum. Yanılıyor muyum yoksa?
Bunları konuşmuştuk Sıla. Bana hak verdiğini söyledin. Niye gitmedin?
İşler değişti Boran. Sen de bana Narin'i koruyacağına söz verdin. Peki Narin şimdi nerede? Haberin var mı?
Nerede olacak? Bedar Ana'nın evinde.
Ne kadar da iyi niyetlisin. Ama işler senin sandığın gibi değil.
Bütün bunları nereden biliyorsun Sıla?
Uçağa binmeden önce annem aradı. Ağlayarak anlattı olanları. Narin gitmek istememiş ama annenle baban onu zorla götürmüşler. Eve geldiğimde de Ayşe'den başka kimse yoktu. Şimdi de nerede olduklarını bilmiyorum. Umarım Narin'e bir şey yapmazlar. Azat'tan sonra onu da...
Bu kadar da zalim olma Sıla. Sonuçta onlar da Narin'in anasıyla babası. Nasıl böyle bir şey yapabileceklerini düşünebilirsin?
Onlar senin de annen baban ama ne bize ne de karnımdaki bebeğe acımadan ellerinden gelen eziyeti yapıyorlar. Doğumu da dört gözle beklediklerini farkındayım. Ama sadece torun hasretinden değil. Benim de son nefesim olduğu için. Peki bunlar zalimlik değil de ne?